Arkadaşlar merhaba. L G S iki bin yirmi İnkılap Tarihi soru çözümleriyle beraberiz. İlk sorudan başlayalım. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimlerin üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen Batılı ülkelerin de tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi, Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Arkadaşlar ilk sorumuz birinci üniteden gelmiş. Ee, Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik akımı sonucunda Osmanlı Devleti içerisindeki azınlıklar isyan etmeye başlamışlardı. Ve Osmanlı Devleti de dağılmayı engelleyebilmek için Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı gibi fermanı, fermanları yayınladı. Bu fermanların yayınlanmasında yabancı devletlerin de etkisi çok fazladır. İngiltere, Fransa, Rusya gibi devletler baskı kurarak bu fermanların yayınlanmasını sağladılar. Bununla ilgili bir paragraf var arkadaşlar. Sorunun şıklarına bakıldığında C şıkkının cevabımız olduğunu görüyoruz. Fermanın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması ifadesi kullanılmış. Paragrafla uyuşuyor arkadaşlar. O yüzden cevabımızın C şıkkı olması gerekiyor. İkinci soruya bakalım. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun bir göstergesidir? Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı, Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür. Arkadaşlar yine birinci üniteden bir soru gelmiş. Fikir akımlarıyla alakalı. Osmanlı Devleti'ndeki aydınlar çeşitli fikir akımları öne sürerek devletin dağılmasını engellemeye çalışmışlardı. Osmanlıcılık, Türkçülük, Batıcılık ve İslamcılık fikir akımlarını ortaya koymuşlardı. Ancak bu fikir akımları Osmanlı Devleti'nin yıkılışını engelleyememişti. Paragrafa bakıldığında arkadaşlar cevabımızın Denizli şıkkı olduğunu görüyoruz. Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması. Şimdi şöyle açıklayalım size. Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımı Osmanlıcılık fikrinin bir işe yaramasını engellemişti. Balkanlarda özellikle Yunanlılar, Bulgarlar, Makedonlar, Arnavutlar, Sırplar milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmışlardı. O yüzden Osmanlıcılık fikri maalesef faydalı olmamıştı. Bu yüzden cevabımızın Denizli şıkkı olması gerekiyor.
Üçüncü soruya baktığımızda bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanların hangileriyle ilgili çalışma yaptığı söylenebilir. Arkadaşlar yine bize birinci, birinci üniteden bir soru gelmiş. Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla alakalı iki tane paragraf verilmiş. Bunları değerlendirmemiz istenmiş. Bakalım hemen. İngiltere ve Fransa on iki on sekiz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda, bin dokuz yüz onda bir tatbikat yapma kararı almıştır. Bu tatbikata Picardy manevraları adı verilmiştir. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmelerle dikkatleri üzerine toplamıştır. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'ya ateşe olarak atanmıştır. Bu şehirde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır. İlk paragrafımıza bakıldığında e, Fransa'daki yapılan Picardy manevralarından bahsedilmiş. Bir askeri tatbikat arkadaşlar burası. O yüzden askerlikle alakalı e, bir çalışma yapılmış burada. İkinci paragrafımızda ise Mustafa Kemal'in Sofya'da yapmış olduğu ateşelikten bahsedilmiş. Burada diplomasi görevi yapmıştı Mustafa Kemal. Hatırlayalım, diplomasi burada öğrenmişti. O yüzden cevabımızın B şıkkı olması gerekiyor. Yani askeri ve diplomatik faaliyetlerde bulunmuş Mustafa Kemal. Dördüncü soruya bakalım. Buna göre müdafaa-i hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Müdafaa-i hukuk cemiyetleri tarih, dil, din ve ırk bakımından kendilerini bilgilendiren bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu İtilaf devletlerine ve dünya kamuoyuna gazete, kitap dağıtarak her türlü yollardan anlatmaya çalışmaktaydı. Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyuna harekete geçirmek için bölgelerinde kongreler tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi de göze almışlardı. Arkadaşlar dördüncü sorumuz ikinci üniteden gelmiş. Cemiyetlerle alakalı bir soru sorulmuş. Bakalım hemen. Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A şıkkı bölgesel nitelikli kuruluşlardır. Evet, bölgesel de arkadaşlar bunlar, unutmayalım. Bölgesel kurtuluşu amaçlamışlardı. Mustafa Kemal de hatta e, bunlara karşılık bütün cemiyetleri birleştirip vatanın tamamının kurtulmasını istiyordu. O yüzden A şıkkına ulaşabiliriz arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. Düzenli ordu birliklerinden oluşmuşlardır. Kuvayi Milliye ile alakalı bir ifade bu arkadaşlar. Cemiyetlerle ilgili değil. İhtiyaçları devlet tarafından karşılanmıştır. Hayır, ihtiyaçları arkadaşlar bunların Kuvayi Milliye ile birlikte halk tarafından karşılanıyor. İstanbul hükümeti tarafından kurulmuşlardır. Hayır arkadaşlar. Tam tersi. Yani B, C ve D şıkları bakıldığında doğru ifadeler değil ama A şıkkına ulaşabiliyoruz. Cevabımız A şıkkı olmalı.
Beşinci soruya bakalım. Bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmaların sonuçlarıyla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetimi ve İtilaf devletlerinin zararlı faaliyetleri etkili oldu. bin dokuz yüz yirmi yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsızlık hareketini boğmaktı. Ayaklanmalar Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme ka- kaybedildi. Başta Yunanlılar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu. Yargılarından hangisine ulaşılabilir demiş. Yargılarımıza bakalım. bir. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. Evet. E, burada yapılan mücadele Kurtuluş Savaşı'nın uzamasına sebep oldu. iki. Askeri imkanların bir kısmının gereksiz bir biçimde tüketilmesine neden, neden olmuştur. Evet. Burada harcanan silah ve mühimmatlar maalesef e, Kurtuluş Savaşı'nı etkilemiştir arkadaşlar. üç. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına ara vermek zorunda kalmıştır. Hayır, bu yanlış bir ifade. Böyle bir şey söz konusu olmadı. dört. Anadolu'daki bütün işgaller sona ermiştir. Hayır arkadaşlar, Anadolu'daki işgaller e, bu isyanlar sonrasında sona ermedi. Bakıldığında bir ve ikinci şıklara ulaşabiliyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana, yani A şıkkı olmalı. Altıncı soruya bakalım. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cepha, cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Arkadaşlar soruya bakıldığında ikinci üniteden yine bir soru gelmiş bizlere. Mondros Ateşkes Antlaşması süreciyle alakalı bir soru gelmiş. Yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Bakalım hemen şıklar üzerinden gidelim. A şıkkı Türk bağımsızlığına te- ters düşmektedir. Mustafa Kemal zaten bu yüzden isyan ediyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yapılmasına çok kızmıştı. O yüzden cevabımız A şıkkı olamaz. Buna ulaşabiliyoruz.
C şıkkına bakalım. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamasına. Hatırlayalım, Mondros'tan sonra hemen işgaller süreci başlamıştı zaten. Yunanlılar, Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar Anadolu'yu işgal etmeye başlamışlardı. D şıkkı Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışılmıştır. Evet, ordunun dağıtılması ve elindeki silahların alınması bu amaçlaydı zaten. Ancak B şıkkına bakıldığında Osmanlı Devleti'ni hukuken sona erdirmiştir. Arkadaşlar bu ifadeye ulaşamayız. Çünkü Osmanlı Devleti'ni e, hukuken Mudanya Ateşkes Anlaşması'ndan sonra bittiğini biliyoruz. Yani Batı cephesini bitiren anlaşmadır Mudanya Ateşkes Anlaşması. Bu anlaşmayla beraber Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar, B şıkkı. Buna ulaşamayız.